Arkadaşlar, bugünkü ikinci yayınım yatırım fonları ile ilgili arkadaşlar. Biraz yatırım fonları ile ilgili yayın yapmayı kararlaştırdım. Çünkü bu konuyla ilgili BES tarafında özellikle bazı soru işaretleri olduğunu düşünüyorum. Tabii ki etrafımda da bir sürü BES olan arkadaşlar da var. Ama bireysel emeklilik sistemi yaptırmış arkadaşlar da var. Ama bireysel emeklilik sistemini yaptırıp o şekilde bırakan birçok arkadaşım var. Yani insanlar bireysel emeklilik sisteminin yatırım fonlarıyla ilişkili olduğundan bihaber arkadaşlar. Onun için biraz bunu anlatmak için bu yayını yapıyorum. Çünkü bireysel emeklilik sistemi olup da arkadaşlar yatırım fonlarıyla bihaber olursanız sizi bu bireysel emeklilik ilerleyen zamanlarında bazı negatif sonuçlarıyla görebilirsiniz. Çünkü bireysel emeklilik sistemindeki sizin primleriniz arkadaşlar, bunlar her ay sizin belirlemiş olduğunuz fonlar ile bu fonlara ekleme yapıyor, alım yapıyor arkadaşlar. Yani yatırım fonlarını eğer bilmiyorsanız sizin tamamen rastgele artık bireysel emeklilik sistemindeki zamanla seçilmiş fonlar neyse o fonlardan muhtemelen devam edip sürekli gider. Çünkü bu fonlarda genelde defansif fonlar olarak kalıyor arkadaşlar. Nedir defansif fonlar? Yani likit para piyasası fonları gibi, borçlanma araçları fonları gibi fonlar belirleniyor. Çünkü bunların diğer fonlara göre riski daha az olmasından dolayı da bireysel emeklilik tarafında yani firmalar da bu riski olabildiğince minimumda tutmaya çalışıyor kişilere. Çünkü daha yüksek risklerde barındırmak istemiyorlar. Şimdiye kadar böyleydi arkadaşlar. Eğer geçmişten bireysel emeklilik sisteminde bulunan varsa böyle baktığınızda arkadaşlar göreceksiniz ki bu fonlar genelde defansif fonlardan oluşur. Dediğim gibi para piyasası fonları yani %60'ısı gibi para piyasası fonlarında, %40'ı gibi de borçlanma araçlarında genelde oluşur arkadaşlar. Tabii ki bunlar öyle olacak diye bir kaydı yok ama genelde böyle oluyor. Benim de eskiden bundan 6-7 yıl önce baktığımda arkadaşlar portföy bu şekilde oluşuyordu. Yani %60'ı para piyasası fonlarında, %40'ı da borçlanma araçları fonlarında oluyordu. Bu tarafta insanlar bireysel emeklilik sistemini oluşturup arkadaşlar sürece bırakıyor ve hiçbir şekilde bakmıyor daha sonra nedir ne değildir diye. İşte bunu anlatmak istiyorum. Yani yatırım fonlarıyla bireysel emeklilik sistemindeki fonlarınızı arkadaşlar Aynı mantık, hiçbir fark yok. Bir tane yatırım fonları TEFAS'ta işlem görüyor. Diğer bireysel emeklilik fonları da arkadaşlar BEFAS'ta ama mantık olarak aynı mantık. Yani bugün siz herhangi bir hisse fonu seçerseniz, temassız bir hisse senedi, yerli hisse senedi fonu seçerseniz aşağı yukarı arkadaşlar bunlar Borsa İstanbul'da işlem gören BIST 100, BIST 30 hisseleriyle onun doğru orantılı olarak gider arkadaşlar. Yani BIST 100'den seçilmiş bir hissele fonu varsa bu BIST 100 endekslidir. Yani BIST 100 eğer o gün iyi gittiyse bu fonlar da iyi kazanç getirir. Kötü gittiyse arkadaşlar bu fonlar da kötü kazanç getirir. Yani bunun arasındaki ilişkiyi bilmeniz lazım. Yani seçtiğiniz fonlar arkadaşlar, eğer yerli bir hisse fonları seçtiyseniz bu Borsa İstanbul'daki oluşabilecek herhangi bir durumda sizi %100 etkileyecektir. Yani siz fon ben seçtim, işte Borsa İstanbul kötü gitse bile benim fonlarım kötü gitmez demeyin. Muhtemelen sizin fonlarınız da arkadaşlar eksi getirecektir. Yani Borsa İstanbul'daki hisseler eksi ise, yani endeksler kötü gittiyse arkadaşlar, sizin sonuçta sizin almış olduğunuz hisse yoğun fonlarda bunlara yatırım yaptığı için onlar da buradan negatif getiri elde edecektir. Yani burada birinci olay şu: Ne fonda oldum, BES sistemindeki bireysel emeklilik sistemi fonlarınızın hangi fonları seçtiğinizi kendiniz bilmeniz lazım. Yani bunun farkında olmanız lazım. Hangi fonsa, yani bunları ara ara takip etmekte, bugüne kadar hiç takip etmeyen insanlar da oluyor. Onlarla da karşılaştım. Yani yaptırmış 3-5 sene olmuş ama hangi fondur, nedir vesairedir hiçbir bilgisi olan insanlarla da karşılaştım arkadaşlar. Onun için eğer siz de böyle bir durumdasınız, en azından hangi fonların seçili olduğunu bir anlayın. Yani bir bakın sisteminize, hangi fonlar seçili, bir onu öncelikle bilin. İkinci, bu baktıktan sonra sizin hangi fonlar seçmeniz lazım? İşte burada ben hangi fonu seçmeliyim? Şimdi ben burada şu fonu seçebilirsiniz, bu fonu seçebilirsiniz diyemem. Ama şunu söylemem lazım. Hangi fon ne işe yarar, nereye yatırım yapar, bunu bilmeniz lazım. Zaten bunu bildiğinizde siz de kendi fonunuzu kendiniz seçebilirsiniz. Bugün hemen hemen her şeyin bir fonu var arkadaşlar. Yani bugün bütün yatırım araçlarında fonları var. Bugün gümüş yatırım yapmak istiyorsunuz, gümüş fonları var. Altın yatırım yapmak istiyorsunuz, altın fonları var. Yerli hisselere yatırım yapmak istiyorsunuz arkadaşlar, yerli hisse fonları var. Yabancı hisselere yatırım yapmak istiyorsanız yabancı hisse fonları var. Petrol fonlarına yatırım yapmak istiyorsanız petrol fonları var.
Hatta bunların hepsinde demir, çelik, petrol, doğalgaz bunların hepsini içinde bulunduran fonlar da var arkadaşlar. Bunların birçok kısmı BEFAS'ta bulunmuyor. BEFAS'ta bulunmayan arkadaşlar petrol fonu, BEFAS'ta petrol yapan bir fon yok. Yani BEFAS'tan kastım bireysel emeklilik sistemi fonlarından bahsediyorum. Orada petrole yatırım yapan bir fon bildiğim kadarıyla yok arkadaşlar. Ama bunların haricinde genel literatür olarak BEFAS'ta da birçok yatırım yapan fonlar var arkadaşlar birçok piyasada. Yerli, yabancı, kıymetli madenler, borçlanma araçları, para piyasası fonları bunların hepsi BEFAS'ta da mevcut arkadaşlar. Mesela burada hangi fonun ne olduğunu bilmeniz lazım. Mesela burada bu. Bireysel emeklilik sistemlerinizi arkadaşlar kendiniz öğrenmeyi bilmeniz lazım. Bunun için de yatırım fonlarını bilmeniz lazım. Yatırım fonlarını öğrenmek şart arkadaşlar. Yatırım fonlarını öğrendiğinizde, yani bugün TEFAS fonlarını öğrendiğinizde zaten BEFAS fonlarını da öğrenmiş olacaksınız. Ana mantığını öğrendiğinizde sorun kalmaz arkadaşlar. Bununla ilgili YouTube'da bazı yayınlarım vardı. Yani yatırım fonlarının türleriyle, çeşitleriyle ilgili arkadaşlar. Bunun 7-8 tane yatırım fon şemsiyesi var. Yani fon şu arkadaşlar. Yatırım fonu nedir? Yatırım fonu arkadaşlar bir pakettir. Size bunları SPK belli kurallar eşliğinde işte diyor ki en az atıyorum bir yerli hisse fonu oluşturacaksa diyor ki en az 17, 18, 20 tane falan yerli hisse fonundan oluşması lazım diyor bu fonun ki yani o zaman ne olmuş oluyor? Yani bir fonun içinde 20-30 tane farklı farklı hisse bulundurabiliyor arkadaşlar. Yani 20-30 tane farklı farklı hisse oluşturabiliyor. Bu da ne yapılmış oluyor? Riski bölmüş oluyor arkadaşlar. Riski minimuma indirmiş oluyor. O yüzden arkadaşlar yatırım fonlarını bilmenizde fayda var. Şimdi bu yayını yatırım fonlarını hani temelde anlatmak değil, daha önce yatırım fonları türleri diye bir yayınım vardı. Orada hangi fon nereye yatırım yapar, nedir ne değildir, orada daha detaylı şemsiye fon olarak yani anlattım arkadaşlar. Buradaki anlatmak istediğim konu bireysel emeklilik sistemine dahil olmuş olup da fonlarını hiç bakmayan, hiç bu zamana kadar bakmamış olanlar arkadaşlar, fonlarınıza bakın, kendi fonlarınızı kendiniz yönetmeye gayret gösterin, öğrenin yani. Bunu öğrenmenin yolu da bugün TEFAS'a girin, tefas.com.tr'ye girdiğinizde arkadaşlar, tefas.gov.tr'ye girdiğinizde orada zaten göreceksiniz, anlayacaksınız, yavaş yavaş anlamaya başlayacaksınız. Orada hem TEFAS hem BEFAS fonlarına bakarsınız.